İngiltere Mısır'a bin sekiz yüz seksen iki yılında nasıl çöktü? Bundan sonra ben ölünce oğullarım yerime geçer diye orada bir hanedanlık kurdu resmen. O dört milyon pound'u Rothschild sadece yüzde beşlik faiz için vermemiştir. Ve Osmanlı Devleti kağıt üzerinde Mısır'ın sahibi gibi gözükse de aslında bin sekiz yüz seksen iki yılında Mısır'ı İngiltere'ye kaybetti. İngiltere Mısır'a bin sekiz yüz seksen iki yılında nasıl çöktü? Bugün size onun tarihini anlatacağım. İngiliz tarihini sizden gelen sorularla anlatmaya devam ediyorum. Ve bugün sizden gelen sorulardan bir tanesi İngiltere Süveyş Kanalı'nı ve ardından da Mısır'ı nasıl ele geçirdi? Abdülhamid Han Mısır'ı İngilizlere nasıl kaybetti? Bu soruyu sordunuz, hemen kısaca anlatacağım size. Mısır'ı bin beş yüz on yedi yılında Yavuz Sultan Selim zamanında Osmanlı Devleti Memlüklülerden ele geçirdi. Daha sonra oraya valiler atayarak Mısır'ı İstanbul'dan direkt yönetti Osmanlı Devleti. Ta ki bin sekiz yüzlü yılların başında Napolyon oraya gelip Mısır'ı işgal etmeye çalışınca İngilizlerden yardım alıp bölgeyi temizlememiz, ardından Mehmet Ali Paşa'nın, Kavalalı Mehmet Ali Paşa'nın bölgeye gitmesi, Hicaz'daki isyanları bastırıyorum falan ayaklarına oraya yerleşmesi, orada vali olmasıyla Mısır bir şekilde Osmanlı Devleti'nden hafif uzaklaştı böyle merkezi yönetim. Mehmet Ali Paşa biraz palazlanınca dedi ki ya Mısır bana yetmez, payitahtı da alayım, İstanbul'da alayım diyerek yola çıktı. Oğlunu İbrahim Paşa'yı göndererek Suriye, ardından e, Adana ve ardından Kütahya'ya kadar gitti. Osmanlı Devleti İngilizlerden yardım isteyerek Mehmet Ali Paşa'nın İstanbul'u ele geçirmesini engelledi. Ama orada Mehmet Ali Paşa şöyle bir anlaşmaya vardı devletle. Mısır'da vali olarak kalırım ama bundan sonra ben ölünce oğullarım yerime geçer diye orada bir hanedanlık kurdu resmen. Bu işler böyle devam etti ta ki bin sekiz yüz elli dört yılına kadar. O tarihlerde Mehmet Ali Paşa'nın çocuklarından e, Said Paşa Mısır valisi oldu. Said Paşa bin sekiz yüz elli dört yılında Fransız mühendis Ferdinand de Lesseps adlı bir adamla Süveyş Kanalı'nın inşası için imtiyaz anlaşması yaptı. De Lesseps dedi ki ben projeleri çizeceğim ama Fransa bu işten aslan payını alacak diyor. yüzde elli ikisi dedi hisselerin Fransızların olacak, Fransız yatırımcıların olacak. Tamam mı? Tamam. bin sekiz yüz elli dokuz yılında Süveyş Kanalı'nın kazı çalışmaları başladı. Büyük ölçüde Mısır'daki zorunlu işçi çalıştırma yöntemiyle bu kanal açıldı. Binlerce işçi çalıştı ve bunların arasında çok ölenler de oldu hastalıktan filan. bin sekiz yüz altmış üç yılında daha kanal bitmeden Said Paşa öldü ve yerine Hidiv İsmail Paşa geçti. Osmanlı tahtında ise o tarihlerde Sultan Abdülaziz vardı. Sultan Abdülaziz'in nasıl öldüğünü biliyorsunuz. Bir cinayete kurban gitti Sultan Abdülaziz. bin sekiz yüz altmış dokuz yılında Süveyş Kanalı nihayet tamamlandı ve Akdeniz ile Kızıldeniz birbirine stratejik olarak bağlandı. Burası Akdeniz'le Kızıldeniz arasında bir geçit oldu. İngilizlerin ve Fransızların Pasifik ve Asya'daki kolonilere giden yolu kısaldı. yedi bin kilometre kısaldı. Hatta yol Afrika'nın çevresinden gidiyorlar diye Hindistan'dan gelenler. Bu Ümit Burnu'ndan, Güney Afrika'dan. Bir ay kısalmış gemiler için yol. Fakat burada hisse kime ait büyük hisse? yüzde elli iki. yüzde elli ikisi Fransızlara ait. yüzde kırk dördü bizim Hidivlere ait, Mısır Hidiv'ine. yüzde dördü de diğer münferit yatırımcılara ait. Zaten bu Fransa ve İngiltere'deki bankerler yatırım yapmışlar buraya en çok. Kanal açıldı. İlk açıldığı yıllarda fazla işlememiş kanal. Çünkü oralardan geçen yelkenli gemiler sıkıntı yaşıyorlarmış rüzgar eksikliğinden dolayı. Fakat bu tarihlerde bizim bahsettiğim Hidiv İsmail Paşa Fransa'ya gitmiş, Fransız yaşantısını görmüş. Oralarda Moulin Rouge gibi hayatı görmüş, Paris'teki e, havayı koklamış, müzikallerden ondan sonra tiyatrolardan çıkmamış. Fransızca da konuşuyor. Oradaki havayı soluduğu için geldiğinde ülkesinde Fransa'daki gibi yaşamaya çalışmış adam. Öyle şaşalı bir hayat ki İstanbul'da bile bunların biliyorsunuz yani Hidiv kasırları falan vardır. Sultana gösteriş yapmak için oralarda kasırlar yapmışlar. E Mısır'da da yapmışlar. Şaşalı bir hayat. Borç batağına batıyor. Sultan Abdülhamit bin sekiz yüz yetmiş altıda başa geçtiğinde Mısır'ın borcu o kadar yüksekmiş ki yani Osmanlı Devleti bile yardım edip ödeyemeyecek durumda. Neyse biz bin sekiz yüz yetmiş beşe dönelim. Bu tarihlerde bizim Hidiv borçlandığı için artık alacaklılar kapıya dayanmış. Tak tak ver parayı arkadaş. Veremiyor, parası yok. Alacaklılar kim? Fransız ve İngiliz bankerler. City of London'dakiler, Paris'in finans merkezindekiler hükümetlerini sıkıştırmışlar. Kardeşim bize siz garantör oldunuz. Bu parayı biz yatırdık oraya sizin yüzünüze. Bu paralarımızı bizim geri alın diyor. İsmail Paşa ödeyemem deyince yüzde kırk dörtlük hisse var ya, Süveyş Kanalı'nın hissesi. Onu satışa çıkarıyor. bin sekiz yüz yetmiş beş. Bunu duyan İngiliz Başbakanı Benjamin Disraeli, kendisi Yahudidir ama Protestanım falan diye girmiştir meclise. Parlamentoya gitsem şimdi diyor, para istesem diyor bu dört milyon pound'u. Düşün ya, bugünkü Süveyş Kanalı'nın değerini düşünün. Bunun yüzde kırk dördünü alacak adam. Abi diyor bu parlamentodan karar çıkana kadar dört ay geçer. O arada diyor kanal gider. Fransızlar, Ruslar, Almanlar biri gelip alır bunu diyor. Benim bu kanalın diyor dört milyon poundluk parasını bu gece çıkarmam lazım. Kimden alıyor bunu? O zaman İngiltere'nin para babaları Rothschild ailesi. Bugün de büyük ihtimalle öyledir. Gidiyor Rothschild'ın evine. Diyor ki bana dört milyon pound lazım. Kanalın hisselerini alacağım diyor. Rothschild de diyor ki ya bu para çok büyük para, veririm de garantör kim diyor. Garantör diyor British Empire diyor. İngiliz İmparatorluğu diyor. Bundan daha iyi garantör mü istiyorsun sen diyor. Şimdi ben az çok o bölgenin tarihini bilen birisi olarak o dört milyon pound'u Rothschild sadece yüzde beşlik faiz için vermemiştir. Ben bu parayı veririm ama bu paranın ileride bana bir başka siyasi getirisi olması gerekiyor demiştir. Bence o para bin dokuz yüz on yedi yılındaki Balfour Declaration'a giden yolu açtı. Ve Balfour Declaration'ı da nereye giden yol açtı? Filistin'de bir Yahudi devletinin kurulmasının yolunu açtı. Ona da bin dokuz yüz kırk sekiz yılında ulaştılar İsrail kurarak. Hepsi Süveyş kanalının açılması, Hidiv'in borçlanması, bu borcun karşılığında Rothschild'dan dört milyon pound'un alınmasıyla başladı bence. O dört milyon pound bugün orada nelere mal oluyor? Bakın İngilizler şimdi kanalın yüzde kırk dört hissesine sahip oldu. Fransızlar yine büyük hissedar.
Ama bin sekiz yüz yetmiş altı yılında Sultan Abdülhamit Osmanlı tahtına geçtiğinde Mısır mali açıdan çöküş yaşamıştı. Fransa ve İngiltere Mısır'ın maliyesini kontrol etmek için ortak bir komisyon kurdular ve Mısır maliyesini ortak denetim altına aldı. Bu Düyûn-i Umumiye gibi aynı bizim Osmanlı Devleti'nde. Aynı tarihlerde Mısır'da da Düyûn-i Umumiye vardı. Bu iki devlet geldiler, dediler ki siz yönetemiyorsunuz, paralarınızı ödeyemiyorsunuz bize borçları. Biz yöneteceğiz, alacağız dediler. Sonra bin sekiz yüz yetmiş dokuz yılında olayların Mısır'da kontrolden çıktığını gören Sultan Abdülhamit İsmail Paşa'yı görevden alarak oğlu Tevfik Paşa'yı Hidiv olarak atıyor. Fakat o da problemleri çözemiyor. bin sekiz yüz seksen bir yılında artık bu olaylardan rahatsız olan Mısır halkı Urabi Paşa komutasında veya Arabi Paşa diyorlar, ayaklanıyorlar. İngiltere ve Fransa'ya karşı milliyetçi bir direniş başlıyor Mısır'da. Tabi Osmanlı'ya karşı da aynı şekilde. İngilizler bunu nasıl çözüyor? Zaten bahane arıyorlardı Mısır'a yerleşmek için. Süveyş kanalının yüzde kırk dördünü çöktüler. Fakat halen daha Mısır Osmanlı Devleti'ne bağlı. İşte Urabi Paşa'nın isyanı. El altından bunu körüklüyorlardı tabii. Çıksın da diyorlar bir bahane bulalım oraya gitmek için. Urabi Paşa liderliğinde Mısır ordusu İngiliz ve Fransızlara karşı savaşa başlayınca Temmuz bin sekiz yüz seksen ikide İngilizler İskenderiye limanını bombalamaya başlıyor. Orada bir şekilde bir iç savaş çıkıyor. Yani Urabi Paşa e, Hidivlere karşı savaş ediyor. Osmanlı'ya karşı. İngilizler de diyorlar ki bizim alacağımız çok burada. Yatırımımız da var. Onu korumak için diyorlar Urabi'yi def etmemiz lazım. Böylece Eylül bin sekiz yüz seksen iki yılında İngiliz ordusu Tel El Kebir Muharebesi'nde Mısır güçlerini yenerek Kahire'yi işgal ediyorlar. Mısır'ın salahiyeti için buna ihtiyaç var. Çünkü Osmanlı Devleti gelemiyor diyorlar. Sözde bize yardım ediyorlar. Urabi Paşa'mızı da esir alıyorlar. Ondan sonra sürgüne defliyorlar. Onun isyanının sonunda İngilizler bin sekiz yüz seksen iki yılında Eylül ayında Mısır'a çöküyorlar arkadaşlar. Mısır'ı İngilizler tarafından kontrol edilmesinin hikayesi budur. Abdülhamit Han hiçbir şey diyemiyor. İngilizler fiilen Mısır'a yerleşiyorlar. Onların nasıl diyeyim el altından operasyon çekerek yerleşme hareketleri vardır işte. Bu da onlardan bir tanesi. seksen iki yılın sonunda İngilizler diyorlar ki biz Mısır'a bir adam atayalım Londra'dan. Zaten Temmuz ayında, Eylül ayında oraya girmişler. Bir adam atayalım ama bunu biz Mısır valisi olarak atamayalım diyorlar. Mısır'da yine Hidivler çalışmaya devam etsin. Bizim elemanımız da perdenin arkasından yönetsin. Ama asıl yönetim bizde olsun diyorlar. Osmanlı'yı mahcup etmeyelim. Mısırlıları da gaza getirmeyelim. Böylece diyorlar perdenin arkasından yönetim. bin sekiz yüz seksen üç yılında bu iş için Mısır'a Lord Cromer diye bir adam gidiyor. Bu adam Sir Evelyn Baring'dir. Cromer İngiltere'deki Norfolk bölgesinde küçük bir bölgedir. Hatta yengeçleriyle meşhurdur. Millet oraya yengeç tutmaya gider. Cromer'ın lordu bu adam. Oraya atıyorlar. Buna da diyorlar ki vallahi sen işi bilirsin. Kafana göre yönet. Bu herif orada uzun yıllar yönetici olarak kalıyor ve resmen Mısır'ı endüstrileştiren, sulama yollarını, kanallarını açan, tarımını, ticaretini geliştiren adam olarak da tarihe geçiyor. Bir de öyle de bir durum var. E tabi bunu Mısır'ı sevdiği için değil, İngilizlerin işine geldiği için yapıyor. Bir de orada protectorate, yani korumak için buradayız durumu var. bin sekiz yüz seksen beş yıllarında Sudan'da da bir kargaşa çıkıyor. İngilizler oraya Gordon Paşa'yı gönderiyorlar. Bu meşhur Charles Gordon'u. Onu kurtarmaya gidiyoruz filan fıstık derken Sudan'ı da ele geçiriyorlar.
Ondan sonra da diyorlar ki tarih kitaplarında ya Mısır tehdit altındaydı Sudan'dan. İngilizler mecbur Sudan'a girmek zorunda kaldı. Mısır'a olan tehdidi engellemek için diyorlar. Mısır çok önemli bir yerde. Nil Nehri'nin havzasında. Ondan sonra Akdeniz'le Kızıldeniz şimdi birleşti Süveyş kanalıyla. Hint Okyanusu'na giden bütün ticaret gemileri oradan geçiyor. Mısır kilit noktasında. Neyse ondan sonra buraya tabii tarihçiler, coğrafyacılar, dinciler, ne ararsanız misyonerler hücum ettiler. Bazıları Nil Nehri'nin kaynağını bulmaya çalışıyorum diye. Bazıları maceraperestler altın aramaya gidiyorum diye. Bazıları yahu Sudan'da Mısır'dan daha fazla piramit varmış diye, ki doğrudur, üç bin tane piramit var. Onların içerisinde hazine arıyorum, tarih yazıyorum diye gittiler. Diğerleri Sudan'ı Hristiyan yapmak için gidiyorum diye gitti falan derken burası Batılıların artık e, cirit attığı bir yer haline geldi. Mısır. Ve Osmanlı Devleti kağıt üzerinde Mısır'ın sahibi gibi gözükse de aslında bin sekiz yüz seksen iki yılında Mısır'ı İngiltere'ye kaybetti. Yani hani bazen diyorlar ya Abdülhamit Han hiç toprak kaybetmemiştir diye. Ya biraz gerçekçi olalım. Abdülhamit Han bizim atamızdır. Bir devlet başkanımızdır. Sadece onu kötülemeye, sadece de onu yüceltmeye gerek yok. Ne varsa onu söylemek lazım. bin sekiz yüz seksen iki yılında bu Evelyn Baring denen İngiliz, Sir Evelyn Baring denen adam Mısır'da hükmen kontrolü ele almıştır. Resmi olarak kontrol Hidiv vasıtasıyla Osmanlı Devleti'nde olsa da ama yine de hiçbir kağıtta İngiltere oranın gerçek sahibi gibi, hükümdarı gibi gözükmemiştir. Bu ne zamana kadar? bin dokuz yüz on dört yılına kadar. Osmanlı Devleti bin dokuz yüz on dört yılında bizim e, Reşadiye ve diğeri de neydi? Sultan Osman e, gemilerimiz verilmeyince İngiltere'de yapılan zırhlı gemilerimiz Almanya'nın yanında savaşa girdi. Savaşa girince de haliyle e, Mısır'ı resmen Osmanlı topraklarından koparmış oldu İngilizler. Hidiv ikinci. Abbas Osmanlı Devleti'ni destekledi. Bunu da bilmek lazım bin dokuz yüz on dörtlü yıllarda. E hemen ne oldu adama? Adamı görevden attılar. İngiltere Mısır'ı protektora yani e, himaye bölgesi ilan etti. Sultan beşinci Mehmet döneminde Osmanlı Mısır üzerindeki bütün haklarını da kaybetmiş oldu. Zaten savaşı kaybettik yani. Durum böyle. Sonuç olarak bin sekiz yüz altmış dokuz yılında Süveyş Kanalı açıldığında Osmanlı'nın Mısır üzerindeki denetimi zaten zayıflamıştı. Ondan sonra bin sekiz yüz yetmiş beşte İngiltere hisseleri satın aldı yüzde kırk dördü. bin sekiz yüz seksen ikide ise Mısır'ı işgal ederek Süveyş Kanalı'ndaki tam kontrolü sağladı. bin dokuz yüz on dörtte Osmanlı'nın Mısır üzerindeki hakları Birinci Dünya Savaşı'na Osmanlı Almanya'nın yanında girdiği için bitti. Mısır Osmanlı'dan fiilen bin sekiz yüz seksen ikide, resmen ise hukuken ise bin dokuz yüz on dört yılında koptu. Bu süreçte Osmanlı tahtında e, e, Süveyş Kanalı başladığında Abdülmecit Han vardı. Ondan sonra Süveyş Kanalı tamamlandığında Sultan Abdülaziz Han vardı. Süveyş Kanalı alınıp İngilizler tarafından Mısır ele geçirdiğinde ise Osmanlı tahtında bin sekiz yüz yetmiş altı ve bin dokuz yüz dokuz yılları arasında Sultan Abdülhamit vardı. Daha sonra Mısır resmen bizim kontrolümüzden çıktığında ise tahta Sultan beşinci Mehmet vardı. Abdülhamit Han'dan sonra başa geçen. Bu süreçte ise Mısır'da Birçok Hidiv görev yaptı. Said Paşa Süveyş Kanalı'nın projesini başlatan adam. İsmail Paşa kanalı tamamladı ama borç batağına sürüklendi. Tevfik Paşa'yı biliyorsunuz Abdülhamit Han İsmail Paşa'ya kızdığı için adadı. Ee, onun zamanında İngilizler Mısır'ı işgal edip Mısır'ı kontrol altına aldılar. Tevfik Paşa sadece görünürde oranın komutanıydı, yöneticisiydi. Daha sonra ikinci. Abbas Hilmi Paşa ise İstanbul'da da kasrı vardır. Osmanlı'yı desteklediği için bin dokuz yüz on dört yılında görevden alınmıştır. Sonuç olarak arkadaşlar Süveyş Kanalı'nın stratejik önemi nedeniyle İngiltere Osmanlı'yı Mısır'dan tamamen çıkardı. Bölgeyi kendi sömürgesi haline getirdi. E Fransa'nın hisselerine ne oldu diyeceksin şimdi. Fransa hisselerini orada tuttu ama elli altı yılında ise Mısır Süveyş Kanalı'ndan İngiltere'yi Amerika'nın desteğiyle attı ve daha sonra bütün hisseleri ele geçirdi. Şu anda Süveyş Kanalı tamamen Mısır'ın kontrolündedir. İngiltere'nin veyahut da Fransa'nın orada bir hakkı kalmamıştır.